Sağ olun, hoş bulduk. Sağ olun. Evet.
Belediye Bakanım, e, makinalarımız çalışıyordu. Hemen e, yani e, o konuda sizin sözünüzü söylüyoruz.
Evet, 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 evet. Evet,
Makineler e, belki içeride görmek üzere, belki çalışıyor.
İçeriği görmek ister misin Sayın Bakanım? Görelim bir bakalım.
Her kendi içerisinde farklı farklı ebatları ve özellikleri
Evet. Teşekkür ediyorum. En güzeli nedir? Masa başında oturmak, masa başında sorunlarımızı konuşmak ve e, talep edilen meseleleri e, makul düzeyde ne işveren dediği ne de işçinin dediği ama gerek ülke ekonomisi gerek işletmenin geleceği açısından ve işçilerimizin kazanımları açısından ortak bir noktada buluşturmak. Günümüz Türkiye'sine yakışan bir tabloyu işçi kardeşlerimizle, işveren temsilcileriyle e, birlikte halletmenin mutluluğunu yaşadık. Yani bugün burada grev var, burası kapalıdır, e, üretim gerçekleşmiyor anlayışından burada çalışıyoruz, üretiyoruz, hakkımızı da alıyoruz anlayışına e, birlikte imza atmış olduk. Ha, çorbada tuzumuz olduysa biz de kendimizi mutlu addederiz. Görevimiz e, bunu e, ayrıca burada çorbanın içine tuzumuzun olması ama asıl olan işçi kardeşlerimiz e, hak arayışlarını çok düzeyli götürdüler. Ben onları tebrik ediyorum. Sendikalarını da tebrik ediyorum. İşveren e, temsilcilerimiz buradalar hepsi. Onlar da e, ülke şartlarını, bölge şartlarını, e, rekabet şartlarını zorlayarak onlar da e, çıkması gereken e, noktaya doğru çıktılar ve güzel bir uzlaşı oldu. Hayırlı olsun diyorum e, ve barış içerisinde, huzur içerisinde ülke ekonomisine hep beraber katkı sunmaya devam edeceğimizi ifade ediyorum. Sorun e, çalışma hayatında yaşanıyor, kıdem tazminatı sorunu. Güçlü firmalar, oturmuş firmalarda böyle bir problem yok. Ama e, küçük firmalarda kıdem tazminatı ile ilgili e, çalışanların ciddi sorunlarla karşı karşıya olduğunu, on yıl çalışmasına rağmen, on beş yıl çalışmasına rağmen işletmede meydana gelen bir olumsuz gelişmeden dolayı işçi kardeşimizin bu kadar emeğinin kıdem tazminata dönüşemediğini maalesef örnekleriyle yaşıyoruz. Birçok örnek var elimizde. İşçi on beş sene bekleyip kıdem tazminatını alacağım diye ne olup ne olmayacağı endişesini yaşamaması gerekiyor. İşçinin kendi hesabına her ay nasıl sigorta primi yatıyorsa o şekilde kıdem tazminatı primi de yatmalı. Böylece, böylece, Böylece yarın işletmenin ne olur, işletmenin hesabını işçi niye yapsın? İşleri iyi gidecek mi, gitmeyecek mi, kapatacak mı, açacak mı? Niye bununla işçi kafasını meşgul etsin? İşçi üretimine baksın. Ve böylece e, her ay maaşını alan işçi, her ay primi ödenen, e, sigorta primi ödenen işçi her ay kıdem tazminatını da kendi bireysel hesabına e, yatırmak kaydıyla bu işçi işveren arasındaki ana ihtilaf konusunda ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bunu niye üzerine basa basa Türkiye'nin her yerinde söylüyorum? Şunun için yüzde seksen dokuz işçi kardeşimiz kıdem tazminatını ne yazık ki hak etmesine, hak etme koşulları oluşmuyor veya alamıyor. Bu çok büyük bir e, hem hak diyoruz ama hakkı alamayan da yüzde seksen dokuz dolaylarında bir işçi kesimin olduğunu yaşayarak görüyoruz. on iki ay çalışması gerekiyor. Ne münasebet? İşçi bir ay çalışıyorsa, bir ay, bir ay çalışıyorsa o emek değil mi? Yani on iki ay dolunca mı emek oluyor? E bir ay çalışınca ne olacak? E bir ay çalışınca da bir aylık tazminatın yatması gerekiyor hesaba. Onun için bu sistem yürümüyor. Bu sistemi savunmak ne işveren açısından mümkündür, ne işçi sendikalar açısından e, mümkündür. Biz istiyoruz ki bu bir haksa bu hak her ay işçinin hesabına yatırılarak çözülmeli. Nasıl sağlarız bunu? Toplumsal mütabakatla sağlarız. Cumhurbaşkanımız diyor ya, masa başında işçi işveren oturacak, diyecek ki biz uzlaştık, siz de işi bitireceksiniz diyor. Ee, o dönemde tavsiyeler hep böyleydi başbakanken. Şimdi de bunları her yerde ben anlatıyorum. İşçi işveren bu konuda uzlaşmayı sağlamalı ve bu e, kıdem tazminatı meselesi ihtilaf olmaktan e, çıkarılmalı ve işçi hak ettiğini ay sonunda mutlaka hesabında e, görmelidir diyor. Şimdi taleplerle e, teklifler arasında bayağı bir mesafe var. Ve bu çok olgun bir şekilde yaklaşıldı. E, demokratik platformlar devam edecek. Yanılmıyorsam bir buçuk sene sonra tekrar masaya oturulacak. Bu kazanımlar bu şekilde devam edecek ama mühim olan e, çalışma alanlarımızın daha da genişlemesi gerekiyor. Çalışması gereken insan sayımızın, çalışanın sayısının daha da artması gerekiyor. Şimdi on üç milyon civarında çalışanımız var. Niye on altı milyon olmasın? Niye işsiz sayımız üç milyon olsun? Onlar da çalışan kardeşlerimiz olsun. Onun için işletmelerimizi e, güçlü olması son derece önemli. Ama güçlü işletme olsun derken çalışan hakkının korunmaması anlamını taşımayacak bu. Nasıl olacak? Çalışan da hakkını alacak. Ve bunu gönülle işverenlerin hele masada bu bugün olduğu gibi vermeleri ayrı bir güzellik oluyor. Barışınız devam etsin, dostluğunuz devam etsin diyorum. Hayırlı akşamlar.
Biraz geri gelelim, geniş alalım.
Güzel.